Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası'nın önemini ve içeriğini Yaşlı Bakım Evi Yöneticisi İbrahim Köse ile konuşuyoruz.
Yaşlı nüfusunun artışına paralel olarak yaşlılık ve yaşlıların karşılaştığı sağlık sorunlarına dikkat çekmek için her yıl 18 ve 24 Mart tarihleri arasında Yaşlılara Saygı Haftası olarak kutlanır. Bu tarihlerde çeşitli etkinlikler yapılarak yaşlılar anılmaktadır.
İş insanı İbrahim Köse, yaşlı bireyler değerlendirilirken fiziksel, mental sağlık gibi pek çok faktörün dikkate alınması gerektiğini belirtiyor.
Yaşlı bireyler değerlendirirken fiziksel, mental sağlık, çevresel faktörler ve ekonomik durumlar da dikkate alınarak değerlendirilmelidir. Toplumlar artık yaşlıların karşılaştığı sorunları sadece ailelerin desteğiyle çözülmeyeceğini görmüştür. Bu durumda sosyal devlet anlayışıyla birlikte gönüllü kuruluşların da önemi çok büyüktür. Sosyal devlet anlayışı ve gönüllü kuruluşlarla birlikte yaşlıların karşılaştığı problemlerin önüne geçilmelidir. Yaşlılar yaşlılıkları boyunca toplumsal yaşamda aktif olarak rol almalılardır. Gerek sosyal, gerek kültürel, gerek ekonomik anlamda rahat bir şekilde yaşamalarını sağlamak yaşlılar için bizlerin görevidir. Yaşlılık yaşamın doğal bir süreci olmakla birlikte karşılaştığımız önemli sağlık sorunları görülmektedir. Bazı fonksiyonel kayıplar gözlenmektedir yaşlılıkta. Bu sebeplerden dolayı yaşlılarımızın gerek sağlığı gerek aktif yaşamalarını sağlamak bizlerin, toplumların en önemli görevleri olmuştur. 18 ve 24 Mart haftasında da yaşlılarımızın bu karşılaştığı tüm problemlere dikkat çekilmek istenmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklilerine karşı tutumu o milletin kudretinin en önemli kıstasıdır. Bu vesileyle yaşlılarımıza bu duygularımızın bir haftayla sınırlı olmadığını belirterek onların ömürlerinin her anını sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde geçirmelerini diliyorum.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.